Son dakika. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlenmesine karşı çıkan İyi Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, resmi olarak partisinden istifa etti. İyi Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısıyla Millet İttifakı'na eleştiriler getirmesinin ardından bugün Habertürk'ten Mehmet Akif Ersoy'a mesaj atarak yarın İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le görüşeceğini ve istifa edeceğini açıkladı. Yavuz Ağıralioğlu Ersoy'a yaptığı açıklamada, "Yarın Akşener'le helalleşeceğim" dedi. Öte yandan gazeteci Candaş Tolga Işık İyi Parti lideri Meral Akşener'in Ağıralioğlu ile olan randevusunu iptal ettiğini duyurdu. Candaş Tolga Işık, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Size bir son dakika haberi vereyim. Meral Akşener, Yavuz Ağıralioğlu'na yarın 13'te verdiği randevuyu az önce iptal etti. Gerekçe Yavuz Bey'in görüşme öncesinde TV'ye çıkıp istifasını duyurması. Bu iptal az önce kendisine de bildirildi" ifadelerini kullandı. İyi Parti sözcüsü Kürşad Zorlu, Ağıralioğlu'nun Akşener ile görüşeceği ve partiden istifa edeceği yönündeki haberler üzerine Anka'ya yaptığı açıklamada, istifa müessesi kişinin tek taraflı bir karar verme usulüdür. Böyle bir düşünce ve tutumun ifadesidir. İstifa müessesi kişinin tek taraflı bir karar verme dolayısıyla Sayın Genel Başkanımızla bu kapsamda bir görüşme yapılması düşüncesi de anlam ve önemini yitirmiştir. Herhangi bir görüşme gerçekleşmeyecektir dedi. Yavuz Ağıralioğlu resmi olarak partisinden istifa etti. Söz konusu gelişmeyi gazeteci Mehmet Akif Ersoy duyurdu. Ne olmuştu? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesinden rahatsızlık duyan İyi Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, İyi Parti'nin emekleri ziyan edildi. İyi Parti'den kimse özür dilemedi. Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına, bu adaylığın masada bir dayatmaya dönüşmesine itiraz ediyorum demişti.